Merhabalar sevgili Yengeç Burcu'm, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. 1-15 Eylül tarihlerine niyet aldım bu açılımı. Her zamanki gibi dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Niyetinize dair bir şeyler mutlaka duyacaksınız bu açılımda. Hemen başlamak istiyorum dostlarım. İyiler çıksın diyelim. Ve şöyle Yengeç Burcu dostlarım için yorumlarımıza başlayalım. Şöyle sizler de bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir yorumlamaya başlayalım dostlarım. Şurada bakın. Evet arkadaşlar, burada bir kere çok belirgin harfler çıkmış. Öncelikle bu harfleri sizinle paylaşmak istiyorum. M, R, S veya Ş. Evet, M, R, S veya Ş. Bu harfler olan birisi. Bu harflerden biri ya da birkaçı olan bir kişi ile arkadaşlar bir konuşmanız olacak. Yakın zamanda bir araya gelişiniz ve bir konuşmanız olacak. Bir fikir birliği sağlanacak. Daha öncesinden bir sıkıntı yaşanmış fakat bu geride kalıyor. Bir fikir birliği yaşanıyor, fikir birliği oluyor arkadaşlarım. Ve inşallah ferah, güzel kararlar alınıyor. Harfler çok net çıkmış zaten. Hayırlısı olsun diyorum. Bir fare gibi bir şey bakın burada. Artık böyle kendi kendini yerin dibine batırmış diyeceğim. Çünkü çok fesatlığı olan bir insana işaret etti bu. Nasıl da kendisini doldurmuş sizinle alakalı, böyle yerin dibine battı gitti diyeceğim mecazen. Çünkü öyle görünüyor arkadaşlarım. Şöyle bir arkadaşlar bakın. Burada küçük bir köpek gibi çıkmış dostlarım. Burada aslında size karşı vefa gösterecek bir insana işaret eder. Aklı başına sonradan gelip de sonradan size vefa gösterecek. İsminde soy isminde K harfi olan bir kişi olarak yorumlanabilir dostlarım. Evet, burada da bakın elinizden çıkan bir paranın tekrar gelişini görüyorsunuz. Bir miktar kayıp yaşadıysanız, hayatınızda para kaybı yaşadıysanız bu parayı tekrar kazanacaksınız. Tekrardan elinize geçecek. Evet dostlar, şöyle bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, birisini düşünüyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz ama çok da gözünüzde büyütmüşsünüz siz bu insanı. Değer vermişsiniz, değer katmışsınız. Şu anda kendi dünyasında, kendi hayatında bir şeyler yapıyor.
Özellikle aslında size karşı sevgisi var, duyguları var fakat sevgisine rağmen şu anda olduğu koşulları, bir takım şeyleri terk edemiyor, değiştiremiyor. Hayatını değiştiremeyen bu insan kendini bir boşluğa bırakmış gibi. Bu ara özellikle ne yaptığını bilmeyen bir halde gibi. Ondan haberler alabilirsiniz, onunla ilgili bir şeyler duyabilirsiniz ama bilin ki ne duyuyorsanız, ne görüyorsanız hepsi şu anda içinde bulunduğu boşluktan kaynaklanıyor. Şöyle kulaklarını kabartmış bir taraftan da aslında sizden bir haber bekliyor. Ama siz kararlısınız. Kesinlikle bu insana bir adım atmayı düşünmüyorsunuz. Ondan bekliyorsunuz. Çünkü burada hatalı olduğunu görüyorum. Ve ondan size bir adım gelecek. Fakat bunun için şu an bir direnişi var. Ama bir müddet sonra kendi kendine diyecek ki ben yanlış yapıyorum, hata yapıyorum. Ve sizi arayacak, sizinle konuşmak isteyecek dostlarım. Şu an yaşadıklarını belki biliyorsunuz ama burada dediğim gibi ne duyuyorsanız hepsi boşluktan, onu da bilmenizi istiyorum. Burada bir evhane üzerinde bakın bir kişi oturmuş. Bakın bir evhane üzerinde oturmuş. Bu ne demek arkadaşlar? Bir evin, bir hanenin içerisinde yaşanan konularda bir kişinin dışarıdan bir kişinin etkisi var demek. Ve ağırlığı bu evin içerisinde demek. Ama bakın çok artık kenarına gelmiş, ayağa kaydığı gibi yere düşecek ve burada bu haneden artık bu haneye zarar veremeyecek. Öyle ki gerçekten hiç mutluluğunu istemiyor sanki. Burada bir karı kocanın veya bir ailenin hiç mutluluğunu istemeyen birisi. Sürekli böyle bir şeyler yapıyor, ortalığı karıştırıyor. Ama maskesi düşecek, bütün gerçeklikler ortaya çıkacak, hızlı bir şekilde de hayatınızdan gidecek diyebilirim. Evet dostlar, şöyle bir bakalım. Birisi sizinle barışmak için gün sayıyor. Konuşmak, barışmak için bakın burada bir köprü kurmaya çalışır gibi görüyorsunuz. Bir köprü oluşturmaya çalışıyor ama bunu adım adım zamana yaymış. Sanki şöyle bir şey düşünüyor gibi der ki, yani ben işte evet barışmak istiyorum ama hani konuşmak istiyorum ama şu an karşına çıkmaya yüzüm yok. Bir şeyler var, yapmam gerekenler var. İşte bu köprünün kurulması da aslında buna işaret ediyor. Ve evet, zamanını bekliyor. Yeri zamanı geldiğinde böyle sizin yanınızda olmak isteyecektir. Ama yengeç burçları olarak siz çok net kararlar almışsınız. Bakın artık taviz vermiyorsunuz. Gelen her kimse size eskisi gibi bulamayacak, bunun farkında değil. Siz daha öncesinde çok fedakarlıklar yaptınız ama artık fedakarlık mı? Hayır diyorsunuz. Hayır. Ben daha fazla fedakarlık yapmayacağım. Eğer istiyorsa karşı taraf yapsın. Benden bu kadar diyorsunuz. O kişi geldiği gibi size eskisi gibi bulamayacak.
Şöyle bakalım arkadaşlarım. Şöyle bir araba bakın. Görüyorsunuz. Bir arabanın üzerinde duruyorsunuz. Siz de olabilirsiniz bu kişi. Bir araba alabilirsiniz. Araba satabilirsiniz. Araba değiştirebilirsiniz. Şimdi evet, kolektif olduğu için açılımımız her şekilde yorumlanabilir. Böyle bir durum gerçekleşecek diyor. Sonrasında da bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Bu yol çok ferah, çok açık sizin için. Bir yolda sevinciniz var. Hatta sizi bekleyen de birisi var. Bakın burada bu seyahatin sonunda böyle sizi bekleyen bir insanı da kavuşuyorsunuz. Aslında size söylemek istedikleri var. Size açacağı şeyler var. Belki gizli saklı bir şeyler söyleyecektir. Ama sanki böyle eliyle arkasında bir şey tutuyor ve siz geldiğinizde böyle bir şeyler söylüyor size, öyle görüyorum. Yani içini açıyor, belki duygularını açıyor, belki düşüncelerini açıyor. Gelmeni bekliyordum der gibi bir hali var arkadaşlarım. Ama sevinçli güzel şeyler yaşanacak arka arkaya. Telefonunuz var. Müthiş sevineceksiniz. M harfi isminde, soy isminde olan birisinden gelecek telefon sizi çok ama çok sevindiriyor Yengeç burcum. Burada böyle bir hüzünlü yüzünüz düştü buraya. Neye hüzünlendiniz sevgili dostlarım? Bakın burada çok sevdiğiniz bir insandan siz yanlış görmüşsünüz. O hüznü yüzünüzde o yüzden görüyorum ben şu anda. Bakın diyorum ya, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyen yengeç burcu arkadaşlarım var. Haklısınız. Kimse bir şey söyleyemez. Çünkü üzülmüşsünüz. Fedakarlıklarınız sonunda. Şöyle bakalım, dileklerinizi tutun sevgili yengeç burcum. Çok hızlı oldu dileğiniz. Çok da temiz bir dilek dilemişsiniz. Evet. Arkadaşlar burada ben böyle bakın bir yer sahibi, mevki sahibi, iş güç sahibi birisini görüyorum. Bu insanın sizin hayatınızda bayağı böyle derin bir etkisi olacak. Yani bu kişi size bir iyilik yapacak, bir güzelliği olacak. Öyle bir ferahlatacak ki içinizi, hayatınızı. Bu sizin ailenizden bir kişi de olabilir, yakın çevrenizden bir kişi de olabilir. Tek söylediğim şey, tek gördüğüm şey ama olgun bir insan oluşu. Ya yaşça büyük biri ya da çok tavır olarak, tarz olarak olgun biri. Bir de mevki sahibi, güçlü birisi, yani böyle bir desteğinin, yardımının olacağını görüyorum arkadaşlarım. Sevinç gözyaşınız var. Ardından ferahlıklarınız var. Şöyle bir gelinlik gibi çıktı. Ama sanki yarısı var yarısı yok gibi. Bu şu demek, yarım kalan bir şeyler tamamlanacak. Evlilikle ilgili vaatleri olan bir kişi olup da bir şeyler böyle bekliyorsanız ondan gelecek adımlar var. Veya evliliğinizde problemler varsa sevinçleriniz var.
Dostlarım böyle hiçbir şey olmamış gibi gelecek birisi. Bilmiyorum, kafanız çok karışacak. Bunu fincanda da gösterdi, tabakta da gösteriyor. Yani kırgınsınız ama bu kişinin hiçbir şey olmamış gibi gelmesinin sebebi de aslında mahcubiyeti. Ne diyeceğini bilemiyor. İki yol ayrımı bakın. Bir doğru olanı, hayırlı olanı seçeceğinizi görüyorum. Bol paralı, bol bolluklu, bereketli günler sizi bekliyor inşallah dostlarım diyorum. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan arkadaşlarım sağ olun, var olun, eksik olmayın inşallah diyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.